her zaman söylüyoruz. Özellikle salgın süreciyle beraber birçok konu daha görünür oldu. Tartışmaya açıldı. Bunların başında halk sağlığı kavramı geliyor. Sanki Türkiye halk sağlığı kavramının ne olduğunu ilk defa öğreniyor ve yüzleşiyormuş gibi bir durum söz konusu. Bunun ne kadar önemli olduğunu, bunun toplumun bütün nasıl yakından ilgilendirdiğini işte bu süreçte gördük. Bugün yine bunun üzerinde duracağız. Kiminle? İstanbul Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi Ana Bilim Dalı Emekli Öğretim Görevlisi Doktor Akif Akalın'la. Hocam merhabalar. Merhaba, merhaba Ferhan Bey. Sizin bu konuda yazılmış Birçok makaleniz var, çalışmanız var, kitaplarınız var. Bunlara döneceğiz ama ondan önce iktidarın salgın patladığından bu yana ülkemizde hastalıkla mücadele yöntemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Oradan başlayalım. Evet, şimdi aslında burada öncelikle şunu ortaya koymak gerekiyor. Hastaların tedavisiyle hastalığa karşı mücadele, salgına karşı mücadele birbirinden farklı şeyler. Şimdi toplumda genellikle sorun hastalanan insanların, koronavirüse yakalanmış, COVID-19 hastası olan insanların tedavi edilmesi gibi algılanıyor. Eğer böyle algılarsanız mesele yok. Tek tek işte insanlar yoğun bakımları alınıyorlar, tedavi ediyorlar, iyileştiriliyorlar. Bu konuda hiçbir problem yok. Fakat diğer tarafta asıl yapılması gereken bu değil. Asıl yapılması gereken, virüsün toplum içindeki dolaşımını engelleyerek insanların hastalanmasını önlemek. Yani salgına karşı mücadele edilmiyor. Hı hı. Bu konuda yani Sa Sağlık Bakanlığı salgına karşı mücadelede çok başarısız. Hatta mücadele etmiyor diyebiliriz. Salgına karşı bir mücadele yürütülmüyor. Hı hı. Ama hastalanan insanlar hastanelerde tedavi ediliyor. Bu konuda hiçbir problem yok. Ee, bu nedenle bir kafa karışıklığı oluyor toplum içinde. Yani bazı insanlar diyorlar ki Sağlık Bakanlığı çok başarılı. Neye göre başarılı diyorlar? E hastalandığınız zaman hastaneye gidiyorsunuz, yoğun bakım alınıyorsunuz, tedavi ediliyorsunuz ve tedavilerin edilen insanların büyük bir kısmı da iyileşiyorlar. Bakın bu konuda bir problem yok. Ama bizim derdimiz şu. Bu insanlar hastalanmayabilirlerdi. Hiç hastalanmayabilirlerdi. Hatta ölmeyebilirlerdi. Tabii hastalanmayabilirlerdi ve ölmeyebilirlerdi. Yani 5 bin kişinin öldü bu salgın sırasında ülkemizde. Bu ölümler olmayabilirdi. Eğer virüse karşı mücadele etseydik. Yani hastaları iyileştirmeye çalışmak yerine esas virüsle mücadeleye odaklansaydık. Virüsün toplum içinde yayılmasını, insanlara hasta etmesini önlemeye çalışsaydık. işte halk sağlığı zaten budur. Ee, o zaman bu yaşananların hiçbirisini yaşamaz, yaşamadan ee, bu salgından gerçekten e, dünyada birçok ülke var bu salgını çok hafif atlatan. Yani o ülkeler gibi biz de çok hafif atlatarak e, geçiştirmiş olabilirdik bu salgını. Peki, e, biz 5000'e yakın insanımızı kaybettik. İşte e, yani insanların sağlığı gerçekten tüm dünyada olduğu gibi bizde de ciddi bir tehdit altına girdi. Hala o tehdit devam ediyor ve siz... E, toplumcu tıp anlayışı yine e, yazılarınızda ve makalelerinizde, toplumcu tıp uygulaması anlayışı hayata geçirilmediği sürece başarı elde edilemez diyorsunuz. Toplumcu tıp nedir o zaman? Biraz bunu açalım. Ne dersiniz? Şimdi e, toplumcu tıp en basit ifadesiyle sağlık hizmetinin toplumun gereksinimlerine göre örgütlenmesi. Şimdi bakın bu da mesela ilk bakışta çok ıı, karmaşık görüntü... Yani insanlar şöyle düşünebilir. E, sağlık hizmeti zaten toplumun gereksinimlerine göre örgütlenmiyor mu? Hayır örgütlenmiyor. Yani kapitalist toplumlarda sağlık hizmeti sermayenin gereksinimlerine göre örgütleniyor. Zaten bakın bu salgın sürecinde bütün mesele burada. Şimdi tıbbın bulaşıcı hastalıklarla nasıl mücadele edileceğini, binlerce yıldır bildiğini söyleyebilir. Bakın Tevrat'ta, bakın Tevrat bugün 4000 yıl evvel yazılmış bir kitap. Tevrat'ta cüzdanlı hastaları izole edeceksiniz diyor. Ya yani 4000 yıldır insanlar bulaşıcı hastalıklarla izolasyon yine aynı şekilde Decameron biliyorsunuz yani 13. yüzyılda İtalya'da kaleme alınmış bir kitap. Yani orada mesela karantinayı anlatır aslında. Yani 10 gün insanlar eve kapanırlar, birbirlerine hikaye anlatırlar filan. Bu karantinayı tarif ediyor aslında. Bakın bulaşıcı hastalıklarla nasıl mücadele edileceğini insanlık binlerce yıldır biliyor. E bugüne zaten nasıl geldik? Bir sürü bulaşıcı hastalığı biz nasıl yendik insanlık olarak? Şimdi bu bildiğimiz şeyleri bugün uygulayamıyoruz. Mesela burada. Neden? Çünkü sermaye birikiminin gereksinimlerine ters düşüyor bunlar. Şimdi bakın karantina ne demek? Karantina demek hayatın durması demek, üretimin durması demek. Yani insanlar sokağa çıkmayacaklar. İnsanlar neden sokağa çıkmasını istiyoruz? Çünkü virüs sokakta. Eğer insanlar sokağa çıkmazlarsa virüsün dolaşımı duracak. 14 gün zaten kuluçka süresi biliyorsunuz. Sadece 14 gün veya 2-3 hafta bir karantina ile virüsün dolaşımını, insanlar arasındaki dolaşımını durdurarak salgını önleyebiliyorsunuz. Ve bunu insanlar dediğim gibi binlerce yıldır biliyorlar yani bu yeni bir şey değil. Hastalık yeni olabilir. Fakat bulaşıcı hastalıklarla mücadelenin prensipleri bütün halk sağlığı kitaplarında yazar. Bu böyledir yani. Hani bunun e, tek problem uygulanmasında bazı ülkeler bunu uyguluyorlar. Uygulayan ülkeler sağlık hizmetini toplumun gereksinimlerine göre örgütleyen yani toplumcu tıp uygulayan ülkeler. Bazı ülkeler bizim gibi sağlık hizmetini sermayenin gereksinim. Bakın İlk günden beri dikkat edin yetkililerin söylediği şey şu üretim durmayacak. Ya üretim durmadan bu salgının önlenmesi mümkün değil çünkü üretim demek insanların işine gitmesi demek, sokağa çıkması demek. İnsanlar sokağa çıktığı sürece hastalığa karşı salgına karşı mücadele edebilmeniz mümkün değil. Bugün yaptığınız gibi tek tek hastalanan insanları hastanelerde iyileştirebilirsiniz ama salgın devam eder. Bütün mesele bu. Evet. Yani toplumun gereksinimlerine göre örgütlemek demek. E, bakın örneklerle açıklayalım. Tabii. Şimdi toplumun gereksinimlerine göre ve sermaye. Vietnam mesela. Vietnam biliyorsunuz Çin'e çok yakın bir ülke. Ama Vietnam'da hem sanıyorum bugün 300-350 civarında bir vakası var Vietnam'ın. Hem de hiç ölüm yok. Nasıl oldu bu? Yani ne oluyor? Yani Vietnamları etkilemiyor muyuz? Şimdi bakın salgın ne zaman başladı hatırlayın. Salgın Ocak, Şubat başlarında başladı Çin'de. Hemen Vietnam Çin'le sınırlarını kapattı. Uluslararası uçuşları durdurdu. Ve bir yani şöyle söyleyeyim ülkesini karantina altına aldı. Evet. Ülkesini karantina altına aldı. Şimdi bakın Vietnam Bine yarım Vietnam'ın o dönem en çok turist aldığı dönem. Ve turizm Vietnam için çok çok önemli. Gerçekten çok çok önemli. Bakın Türkiye'de biz turizm turizm diyoruz. Turizmin bizim gayri safi milli hasılamızdaki payı sadece yüzde dört. Vietnam'da bunun tam iki katı. Yüzde sekiz. Yani Vietnam turizmden yaşayan bir ülke. Buna rağmen, bakın buna rağmen Vietnam uluslararası olarak tam bir karantinaya aldı kendisini. Turizmden vazgeçti. İş yerlerini kapattı, okulları kapattı ve virüsü ülkesine sokmadı. Elbette Vietnamlılar var yurt dışında yaşayanlar. Bunlar ülkelerine döndükleri zaman virüs getirdiler. Fakat bunları da ne yaptı? Hemen karantinaya aldı, 14 günlük karantinayı uyguladı bunlara. Ülke içinde virüsün dolaşmasını engelledi. Ve bakın bugün hala daha e, Vietnam'da ölüm yok, hiç ölüm yok. Çok çok az vaka sayısı var. Ve Vietnam şu anda bütün o aldığı karantina tedbirlerini kaldırdı şimdi. Şu anda Vietnam'da gündelik yaşam devam ediyor sanki bu salgın hiç olmamış gibi. gibi. Peki bu hocam, Türkiye'de de böyle olabilirdi. Olabilirdi. Biz peki fırsatı kaçırdık mı AVM'leri açarak? işte şimdi turizm sezonunu öyle büyük bir güçle hani açılsın, turist gelsin diye büyük bir çaba var. Bunlar yanlış uygulamalar mıydı? Ya da şu anda yapılanlar? Kesinlikle. Kesinlikle çok yanlış uygulamalar. Yani bakın karantina gibi yapılıyor Türkiye'de. Karantina böyle bir karantina yok. Yani hafta sonu karantinası. Yani virüs mesai saatleriyle mi çalışıyor acaba? Ya yani böyle düşünülüyor herhalde. Yani bayramlarda karantina yapalım. Hafta sonları karantina yapalım. E diğer üretim devam etsin. Böyle bir şey yok. Yani AVM'lerin açılması, üretimin devam etmesi gerçekten bu virüsün başka türlü önlenmesi mümkün değil. Ya, az önce söyledim. Yani binlerce yıldır biz bunu biliyoruz. İzolasyon ve karantina. Hastayı izole edeceksiniz. Temaslıları karantinaya alacaksınız. Ve şu anda dünya üzerinde bu konuda başarılı olan bütün ülkelere baktığınız zaman hepsinde bu uygulamaları yapan ülkelerin başarılı olduğunu İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye gibi ülkelerin de karantinayı uygulamayan ülkelerinde Brezilya görüyorsunuz çok evet. ağır hasarlar evet. verildiğini bu ülkelerde görüyoruz. Hocam şunu sormak istiyorum. Peki bu söyledikleriniz doğrultusunda işte geçtiğimiz hafta e, e, LGS sınavları yapıldı. Bu pazar günü, önümüzdeki pazar günü e, e, üniversite sınavları yapılacak. Ve evet. bilim kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara dün akşam CNN Türk'te e, işte e, bulaşma sayımız birin altına indi. O yüzden bu üniversite sınavlarına girecek olan öğrencilerimiz için hiçbir risk yok dedi. Doğru mu bu hocam? Gerçekten inanamıyorum. Yani bir bilim insanının, bir hekimin böyle bir ifade kullanmış olması inanamıyorum. Ben, yani bu tamamen bir politiktir. Ben Kesinlikle bunu bilimsel bir şimdi bunun, bunun haberini kullandık. Ben aynı zamanda yurseberlik.com haber sitesinin genel yayın yönetmeliyim. Bu haberi kullandım. Ondan sonra Hı. kuş kullandım ve dedim ki acaba Ateş Kara Hoca daha önceden neler söylemiş? Mayıs ayındaki bir açıklamasına baktım. O açıklamada da şunu söylüyor. Yaz aylarıyla beraber, havaların ısınmasıyla beraber virüsün bulaşıklık oranı ispat edilmiştir ki bilimsel olarak düşecek. Bir de bunu söylemiş. Ya gerçekten işte inanılır gibi yani bakın bilimin yerine politika geçtiği zaman ya bilim insanları bilimi bir kenara bırakıp politik bir şapka takarak konuşmaya başladığı zaman gerçekten o toplumun e, hali çok kötü. Ve Türkiye'de biz şu anda bunu görüyoruz. Yani bakın Almanya'da Kohensüsü var. Bağımsız ve özel bir enstitü. Nereden bağımsız? Hükümetten bağımsız. Yani hükümet Türkiye'de olduğu gibi işte e, bilim insanlarını atamıyor. Bir kurumların başına getirmiyor. Bu kurumlar özel zaten üniversite özel olması gerekir. Üniversitenin kendi rektörünü kendi e, yönetimini kendisinin seçmesi gerekir. Eskiden böyleydi zaten Türkiye'yi hatırlayın yani eskiden yani sınırlı da olsa bir özellik vardı ülkemizde. Şu anda artık bilim tamamen politikanın emrine girmiş durumda. E, bakın hani konuyla belki şey diyeceksiniz dün televizyonda ben polis memurlarının baro başkanlarına hukuk dersi verdiğini gördüm. Artık Türkiye bu hale geldi. Bakın neredeyse bir polis memuru hukuk fakültesindeki öğretim üyelerine sizin anlattığınız gibi değil hukuk. Ben size hukuku öğretim demeye başladı. Aynı şeyi biz salgında da görüyoruz. Yani gerçekten salgın yönetiminde de bilim insanları kendilerini bilimi bırakıp politikanın emrine verdiklerinde bu tablolar kaçınılmaz hale geliyor. Hocam o zaman e, yani karşımızda çok büyük bir risk var. Gencecik çocuklar önümüzdeki hafta sınava girecek. E, ve Bir de şey söylüyor Ateş Kara Hoca. E, bir, bir avantajı da sınava girecek olanların genç olmasıymış. Yani hani vücutları dirençli onu öne sürüyor. Şimdi bakın yani bütün bu söylemlerin içinde doğruluklar var ama çok büyük hatalar yanlışlar var. Yani bir takım doğruları söyleyerek bunun üzerinden yanlışlar anlatılıyor insanlara. Evet virüs bağışıklık sistemi kötü olan insanları daha çok etkiliyor biliyoruz bunu. İşte yaşlılar dememizin sebebi bu. İnsanlar yaşlandıkça 60 yaşın üzerindeki insanlar da bağışıklık sistemi zayıflamaya başlar. Bu nedenle virüs bunları daha çok etkiliyor. Evet gençlerde bağışıklık sisteminin daha güçlü olmasını bekliyoruz. Fakat bu bütün gençler için geçerli değil. Evet. Bakın lösemi diye bir hastalık var mesela biliyorsunuz. 2. 3. 5. 6 yaşında çocuklar kanser oluyorlar ve bu insanlar kanser tedavisi görüyorlar. Mesela bunların bağışıklık sistemleri kanser tedavisi nedeniyle göçmüş durumda. Eğer bu insanlardan bir tanesi virüsten karşılaşırsa hemen çok kötü etkilenecek. Yani Bakın gençler diye genelleme yapmak çok yok yalnız. Evet, gençlerin bağışıklık sistemi yaşlılara göre daha güçlüdür. Fakat bütün gençler yani üniversite sınavına 5 milyon insan girecek. 5 milyon gencin hepsinin bağışıklık sisteminin çok güçlü olduğunun garantisini verebiliyor mu Ateş Hoca? Yok böyle bir şey. Bakın burada hep kumar oynanıyor. Ve kumar insanların hayatı üzerinden oynanıyor. Yani gerçekten neden böyle kumar oynayalım? Şimdi bakın, Wikipedia'nın güzel bir e, derlemesi var. E, bunu internette bulabilirsiniz. Pandemic Lockdown diyor. Yani pandemi sırasında karantina tedbiri alan ülkeler diye ülkeleri sıralamış. İşte bazı ülkeler ulusal düzeyde karantina önlemleri almışlar. Bazıları bölgesel, bazıları şehir düzeyinde filan. Yukarıdan aşağı baktığınızda bakın benim önümde açık A harfiyle başladığı için ilk sırada Arnavutluk var. Arnavutluk ulusal düzeyde karantina tedbiri almış. Ne zaman almış? Mart'ın 13'ünde almış. Arnavutluğun vakı sayılarına bakıyorsunuz, çok düşük. Bakın Arnavutluk özellikle Arnavutluk örneğini vermek istiyorum. İtalya'nın komşusu biliyorsunuz. Evet. Ya yani İtalya'da ne kadar büyük bir felaket yaşandı. Çünkü tedbirleri geç aldılar biliyorsunuz. Çok geç evet. aldılar. Arnavutluk anında tedbir aldı ve hiçbir problem yaşanmadı. Bakın yine buna benzer örnekleri bu tablodan bakarak vermek istiyorum. Brezilya'da bakın bugün çok büyük bir felaket yaşanıyor. Neden? Salgına karşı bir tedbir almadık, karantina tedbiri almadık. Evet. Bolsonaro devlet başkanı almayacağım diyor. Kendisi biliyorsunuz sokaklarda. Hemen komşusu Venezuela'ya bakıyorsunuz. Bakın komşu bunlar. Sürekli aralarında gidiş gelişler var. Venezuela tedbirlerini ulusal düzeyde aldı. Venezuela'da Vaka sayısı, e, ölüme not almıştım. Evet, sadece 4000 vakası var ve sadece 35 ölümü var. Yani bu kadar net. Karantina tedbirlerini alan ülkelerde hiçbir problem çıkmıyor. Bakın Vietnam'ı verdik, başka birçok ülkeyi verebilirim. Karantina tedbirlerini zamanında alan ülkelerde hiçbir problem çıkmıyor. Ee, internet bağlantısında yok. program var gibi. Yok yok, devam, devam. Yani bir e, program Anladım. değil. Anladım. Ee, yani şu tabloya bakarak bir e, izleyicilerimiz evlerinde açabilirler. Yani pandemik, lockdown, gençlik hemen bu tablo çıkıyor. Ve tek büyük ulusal çapta Karantina tedbirleri olan ülkelerde sonuçlar çok çok iyi. Bu ülkeler çok az hasarlar bunu da geciken ülkeler, Türkiye. Bakın Türkiye listenin en sonunda, Türkiye listenin gerçekten en sonunda dünya üzerinde karantina tedbirlerini, o da tam tedbir almadık biliyorsunuz. Sadece büyük şehirlerde tedbir aldık. Evet. Yani bizimkisi bir nevi bölgesel veya belli şehirlerde ülke çapında bir karantina tedbiri Türkiye'de alınmadı. Ve bu nedenle en sona koymuşlar bizi. Ne kadar ağır atlatıyoruz. 5000 bin insanımızı kaybettik. Evet. Peki evet. o zaman şimdi programın bundan sonrasını da o halde ne yapmalı? Yani hani o bu salgınla beraber ortaya çıkan bir slogan mı diyelim, söz mü diyelim, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye söyleniyor ya eğer hiçbir şey eskisi gibi olmayacaksa nasıl olacak? Ya da bunu söyleyenler acaba bunu hayata geçirmek için e, e, bu şeyin bu tablonun içerisinde aktörler arasında yer, yer alabilecekler mi ne diyorsunuz bakın yani biz dünyayı kandırmaya çalışıyoruz biz diyoruz ki bakın işte otellerimizde personelimizi eğittik işte her türlü tedbir aldık güvenerek gelebilirsiniz yani bakın bu laflarla maalesef Türkiye'de eğitim düzeyi düşük olan insanları e, Türkiye'de işte politik olarak tahkim altına aldığınız bilim insanlarını böyle konuşturarak ya yani belli çevreleri kandırabilirsiniz ama e, bir Almanya'nın hani Türkiye'ye turist göndermesini beklediğimiz ülkelerin Türkiye'de büyük büyükelçilikleri var, konsoloslukları var. Bunlar Türkiye'de ne olup ne bittiğini gerçekten çok iyi takip ediyorlar. Zaten bu nedenle Türkiye'ye turist göndermiyorlar. Bu nedenle Türkiye'ye gitmeyin tavsiyesinde bulunuyorlar insanlarına. Şimdi, gerçekten alınması gereken tedbirler az önce söyledik. Başka bir yolu yok bunun. İzolasyon kanal. Şimdi insanlarımız genellikle bakın yanlış bilinçlendirme var burada. Sağlık, doktor, ilaç yani olayı bu çerçeve içinde gördüğünüz zaman yanılıyorsunuz. Şimdi neticede hani ölümlerin öte köy var mı demiş şair. En büyük sağlık sorunu ölümdür. Yani insanların ölümüdür. Şimdi hayat kurtarmak dediğinizde sadece ilaç aşı değildir mesela. Mesela bakın emniyet kemeri uygulaması trafik kazalarında herhangi bir doktorun, herhangi bir ilacın, aşının kurtarabileceğinden çok daha fazla hayat kurtardı. Yani 20. yüzyılda halk sağlığının en büyük başarısı nedir diye sorarsanız emniyet kemeri deriz. Emniyet kemerinin kurtardığı insanı hiçbir ilaç kurtaramadı dünya üzerinde. Yine 19. yüzyıla dönün. 19. yüzyılda kolera, bakın o da bir salgın virüs değil, o zaman bir bakteri neden oluyor, bir basil neden oluyor. Kolera nasıl yenildi? İlaçla mı yenildi? Aşıyla mı? Hayır, tıbbi tedbirlerle değil. İngiltere'den başladı. Sanitasyon devrimi derler buna. Tek yapılan şey şu: kanalizasyonla içme suyu birbirinden ayrıldı. Yani insanların içme suyuna kanalizasyon karışmasını önlediler. Bakın ya yani mühendislik bu. Yani kolerayı doktorlar tıp değil, mühendisler yok etti. Bakın evet. kolera duyuyor muyuz artık? En son hatırladığım Türkiye'de Sağmalcılarda çok büyük bir kolera salgını yaşamıştık. O zamandan beri kolerayı görmüyorum. Neden? Çünkü biz de öğrendik. Biz de öğrendik. Bu virüste de durum hiç farklı değil yani. Bu virüste de mesele işte herkes aşı bulunmasını, ilaç bekliyor. Bunları beklemeye gerek yok. Eğer virüsün toplum içinde dolaşmasını engellerseniz, gerçekten tam bir karantina tedbiri alırsanız, hiçbir zaman geç değil bunun için, tam uygularsanız karantinayı, virüsün toplum içinde dolaşımını engelleyeceksiniz. E bunu yapmanız için tabii üretimden vazgeçmeniz gerekiyor. Yani birkaç hafta fedakarlık yapmanız gerekiyor. Şimdi bakın dünya üzerinde birçok ülke, işte az önce size söyledim Wikipedia'yı açın göreceksiniz. Birçok ülke bunu uyguladı. Battılar mı? Yok mu oldular? Hayır. Hayır. Yani devletler bunu kaldırabilirler. Ama biz kardan zarar etmek istemiyoruz. Karımız durmasın istiyoruz. Bakın bunun ekonomi politiği var. Üretimi neden durdurmak istemiyorlar? Neden? Çünkü üretim üzerinden para kazanılıyor. Yani üretim devam edecek ki artık değer diye bir şey var. Hani ders kitaplarında var artık bu. Herkes biliyor. Artık değer. Yani işçinin çalıştığı zamanın bir kısmı patrona kar olarak gidiyor. İşte patronun karı bu. Eğer üretim durursa patronun karı duracak. Ve biz bunu çok önemsiyoruz. Yani üretim durmasın demek patronlar kar etmeye devam etsin demek. Halbuki iki hafta o kardan vazgeçseler bakın sadece iki hafta. Şimdi burada fırsatçılık yapılmaya çalışıldı Türkiye'de. Başından beri. Dendi ki, işte eğer, üretimi birçok ülke durdurdu biliyorsunuz. İlk başta Çin durdurmuştu. Yani evet. Çin bu salgını nasıl yendi? Üretimi durdurarak tam bir karantina tedbiri alarak yendi. O zaman hemen Türkiye'den bir takım aklı evveller çıktılar. Dediler ki eğer biz üretime devam edersek o Çin'in pazarlarını ele geçirebiliriz. Bakın bu kadar basit bir mantık aslında. Bunun altında yatan. Evet. Ve bunun celemesini 5000 bin kişi öldürerek biz ödedik. Ve hala ödemeye devam ediyoruz. Evet. Artı e, Çin'in pazarlarını ele geçirebildik mi o da belli değil. Peki hocam süremiz çok daraldı. Böyle bir, bir dakikamız var. Evet. Ee, bu, bu şey değişmeyecek. Bu politika anladığımız kadarıyla değişmeyecek. Değişmezse ne olur? Siz salgında ne gibi bir e, süreç öngörüyorsunuz? Ne olacak? Bakın bu salgında kimin en çok etkilendiğini net olarak söyleyelim emekçiler. Emekçiler eğer kendi kaderlerini kendileri ellerine alıp da bakın üretimin durmasından bahsediyoruz ve üretimi hükümetin durdurmasını bekliyoruz. Siz de söylüyorsunuz bu politika değişmeyecek, hükümet üretimi durdurmayacak. E o zaman emekçiler durdursunlar. Kendi hayatları, kendileri hayatlarını kaybediyorlar. Emekçiler kendi can güvenlikleri için üretimi durdurabilirler. Genel görev diye bir şey var. Evet. Ya bunlar unutuldu mu? Unutuldu mu bunlar yani? Gerçekten ben bunu merak ediyorum. Yani sendikalar neden bu konuda aktif değiller? Yani disk, Türk iş. Yani bunların görevi şu anda işçilerin hayatını korumak. Ve işçilerin hayatı üretimin durmasına bağlı. Anladım. Fazla değil. Sadece iki hafta anladım. Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ee, yani Sağlığına ilişkin çok da fazla konuşulmayan konuları gündeme taşıdınız. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim efendim. Tamam. Efendim konuğumuz İstanbul Tıp Fakültesi Tıp Eğitimi Ana Bilim Dalı emekli öğretim görevlisi Doktor Akif Akalındı. Görüşmek dileğiyle.